Paragrafın cümlelerini sıralamamız istendiğinde doğal olarak öncelikle giriş cümlesini bulmamız ve daha sonra diğer cümleleri mantıki olarak birbirinin devamı olacak şekilde sıralamamız gerekir. Örnek sorumuzda bunu gösterelim. İkinci, üçüncü ve dördüncü cümleleri okuduğumuzda kendi gözüyle bakmak isteyen, sevildiğini bilmek isteyen ve kendisine özgü bir bakış açısıyla algılamak isteyen kişinin kim olduğu söylenmemiş. Yani bunun başka bir cümlede söylenmiş olması gerektiğini anlıyoruz. O da birinci cümle. Birinci cümleye baktığımızda cümlenin çocukların temel bazı ihtiyaçlar dışında sevgi de istediğini anlattığını görüyoruz. Yani diğer cümlelerde bahsedilen aslında çocuklar. Dolayısıyla birinci cümlemiz giriş cümlesi olmalı. Sevgi konusunda devam eden, yani birinci cümleyle bağlantılı cümlemiz üçüncü cümle. Sevildiğini bilmek ister diyerek birinci cümleyle bağlantı kurulmuş. Üçüncü cümlede ayrıca yaşamı tanımaktan bahsedilmiş. Bu ifade ikinci cümledeki dünyaya büyüklerinin gözüyle değil kendi gözüyle bakmak ister ifadesiyle benzer anlamda. Yani üçüncü cümlenin devamı ikinci cümle. Dördüncü cümlede ikinci cümlede dünyayı tanımakla ilgili söylenenler daha da genişletilmiş ve evrenin sırlarını kendisine özgü bir bakış açısıyla algılamak şeklinde anlatılmış. Böylece dördüncü cümlenin ikinci cümlenin devamı olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız B şıkkı.